Evet, değerli Uğur Elektronik ailesi, dedektör ile Devri Alem etkinliğimizde e, Ankara'da e, Metin abimize, Kahraman Kazan'da Metin abimize e, Golden Rain cihazımızı verdik. Aynı zamanda eğitimlerini, teknik eğitimlerini vereceğim ben kendisine. Şimdi başlayalım Metin abi. Cihazımızı ilk önce açıyoruz abi. Açarken bobinimiz elli santim, yüz santim yukarıda. Şöyle karşıya tutabilir. Elinizle destek verebilirsiniz açına kadar yolmaması için.
Evet.
Buradaki Uğur böceğindeki e, rakamsal değer elli olduğu zaman toprak ayarımız gelmiş oluyor. Şimdi on santim dört parmak aşağı indiriyoruz.
Evet.
E, standart olarak bu on dört, e, on santim dört parmak standartımızı koruyoruz.
Evet.
Ne yaptı? Aşağı bir kırılma yaptı.
Aşağıda.
O zaman ne yapacaktık? Bir tık artı yapalım. Çünkü burada çok toprak ayarı istemeyecek. Kaldıran bobini resetleyelim. Tekrar on santim dört parmak indirelim. Şöyle bakın.
Evet.
Şimdi burada dikkat edeceğiniz unsur nedir biliyor musunuz? Biraz önce yaptığınız hata şudur. Bobinimizi kaldırdık. İndirirken tekrar on santim indirmiyoruz. Böyle bırakıyoruz.
Hmm.
Burada cihaz toprak değerini düzgün okumayacaktır. O yüzden bu standarda çok dikkat ediyoruz.
Hmm. Tamam.
Tamam. Şimdi indirdik. Herhangi bir kontrol sağlayalım. Herhangi bir kırılma var mı?
Kırılma yok.
Burada ne yaptı? Cihazımız çok toprak ayarı istemedi. Yani demek ki alan, toprak alanı temiz bir alan.
Evet. Resetliyor.
Yok, ben kademe kademe anlatacağım. Benim komutumda geçersiniz, olur mu?
Tamam.
Şimdi ne yaptı? Çizgimiz düze düştü.
Evet.
Şayet burada toprak ayarını tutmayacak olsaydı, yani bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı, bir artı bir eksi yapıyorsanız durmadan muhtemelen altına bir metal denk gelmiştir. Toprak ayarınız tutmayacaktır. Burada yapacağınız işlem nedir? Alanınızı değiştireceksiniz. Daha temiz bir alanda çalışma, toprak ayarı yapacaksınız. Fakat gittiğiniz bazı bölgelerde toprak ayarı tutturmakta zorlanacaksınız. O da neden kaynaklanacak? Mineral ya da iletken bir yapıya denk gelmiş olacaksınız. Dolayısıyla burada yapacağımız işlem nedir? Yukarı ok tuşuna basacağız. Derinliğimizi bir kademe aşağı alacağız. Eksi tuşuyla. Ne yaptı?
Evet, aldım.
üçe düşürdü.
Evet.
Değil mi? Ee, aynı işlemleri tekrar gerçekleştiriyoruz. Şu an bizim e, derinliği düşürmeye ihtiyacımız yok. Çünkü toprağımız temiz.
Evet.
Tekrar eski yerine alalım. Yukarı ok tuşuna basın.
Bastım.
Artıya basın. Evet. Tekrar dörde geldi.
Evet.
Zaten cihaz ilk açılışta dörtte açılacak.
Evet.
Sizin gittiğiniz yerde toprak ayarını üçe düşürdüyseniz tekrar yükselte, yükseltemezsiniz. üçte tuttuysa toprak ayarınız üçte kalacak. Buna özellikle dikkat ediyoruz.
Evet.
Bir de e, bu bobini indirip kaldırırken on santim dört parmak ayarına çok dikkat ediyoruz. Oldu mu? Şimdi ground balance ayarı dediğimiz, yani toprak ayarı e, dediğimiz nokta şudur. Zemin ayarıdır.
Evet.
Nerede arama yapacaksanız o, o zemine göre to, ayarı, ground balance ayarını yapacaksınız. Anlaştık mı? Yani bir kayada arama yapıyorsanız kayaya göre ayar yapacaksınız. Kayada işiniz bitti, toprağa indiniz. O zaman toprakta yapıp devam edeceksiniz. Toprak ayarına girmek için şimdi çıkalım buradan. Okey diyelim. Toprak ayarına tekrar girmek için, kontrol etmek için, tamam mı?
Evet.
Orta tuşa basılı tuttuğunuzda Ne yaptı? Toprak ayarına girdi cihaz.
Evet. Evet.
Yani burada kontrol sağladınız. Şöyle sağlayalım. Arazide geziyoruz. Tamam.
İyi. Şimdi
He, arazide geziyoruz. Ee, cihazımız parazitlenmeye başladı. E, toprak ayarını kontrol etmek için orta tuşa basılı tuttuğunuz zaman toprak ayarına girecektir. Şu an toprak ayarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Okey diyelim. Şimdi size öğrettiğim gibi on santim dört parmak standartı koruyarak süpürme hızında buradaki metalleri bir tespit edelim. Burada bir kırk elli santimde bir metalimiz var. Orada bir yirmi otuz santimde metalimiz var. Şimdi onları bir kontrol edelim ve ayrımlarına bakalım. Evet, orada bir metal tespit ettiniz. Şimdi hareketimizi yavaşlattık. Kenara çektik bobinimizi. Çekelim kenara. Reset dedik. Tekrar bir kontrol sağlayalım. Evet, orada bir metal tespit ettik.
evet.
Doğru mu? Burada bir metal olduğundan emin olduk.
Evet.
Şimdi orta tuşa basalım. Reset diyelim. Alt tetikten.
Evet.
Ve şimdi yavaşça geçelim. Metalin ne olduğunu soralım cihaza. Ne diyor?
Kıymet, kıymetli.
Kıymetli. Kenara çekelim.
Evet.
Reset diyelim. Tekrar geçelim.
Evet.
Tekrar bakalım.
Kıymetli.
Evet. Kıymetli. Tamam. Bakır, bronz, gümüş gibi metallere, alüminyum gibi metallere size kıymetli diye sinyal verecek.
Evet. Hmm.
Eğer aşağıdaki metaliniz altın olsaydı sadece altın diye sinyal verecekti cihaz.
Bu yani bu ekranda altın diye verir değil mi? Altın olsa altın diye verir.
Ta, tabii ekranda altın yazacaktı.
Tamam. Tamam.
Şu an bakır, bronz, gümüş gibi metallere kıymetli diye sinyal verecek.
Tamam.
Eğer altınsa da ekranda altın yazısını yazacak. Tamam.
Hmm, tamam.
Şimdi gelelim buradaki noktaya. Bütün aramalarımızı genel aramada yapıyoruz. Metali bulduktan sonra ayrıma geçiyoruz.
Evet. Evet.
Tamam. Bütün aramalarımızı genel aramada yapıyoruz. Metali bulduktan sonra ayrıma geçiyoruz.
Evet.
Şimdi e, genel aramaya gelin tekrar. Evet. Ne yaptı? Yeşil çizgi geldi. Genel aramada. <clears throat> Osiloskop çizgimiz yeşil devam etti.
Evet.
Şuradaki metalde bir tespit edin.
Resetlemedik ama.
Resetleyin.
Tamam.
O reseti hafızayı temizlemek için kullanıyoruz.
Evet.
Evet. Orada bir metal tespit ettiniz. Tekrar kenara çektiniz. Resetlediniz. Tekrar kontrol edin.
Resetledik.
Evet. Orada bir metal olduğuna emin olduk.
Evet.
Doğru mu? Şimdi ayrıma geçeceğiz. Kenara çektik.
Çektik. Evet.
Sinyalden çıktık. Bakın bu çok önemli.
Çektik. Tamam.
Metal üzerinde ayrıma geçmiyoruz. Tamam mı?
Hmm.
Kenara çıktıktan sonra ayrıma geçiyoruz.
Evet, biliyorum onu. Onu biliyorum. Evet.
Evet. Şimdi ayrıma geçelim. Orta çizgi kırmızı olduğu zaman osiloskop çizgisi ayrımdasınız demektir.
Evet.
Reset diyelim. Metalin ne olduğunu soralım cihaza.
Resetledik.
Evet.
Kıymetsiz değil.
Tabii tamamen çıkın sinyalden. Sinyale girin, sinyalden çıkın.
Tamam, çıktı.
Tamamen çıkın.
Evet.
Resetleyin, bir daha gelin.
Resetledik.
Evet.
<clears throat>
Ne dedi cihaz?
Yine kıymetsiz.
Kıymetsiz. Yani aşağıda kıymetsiz bir metal olduğunu.
Evet.
Şöyle alayım ben size tekrar. Şimdi e, genel aramaya gelelim. Şimdi burada dikkat ettiğiniz gibi bir metale denk geldiğimiz zaman sağ barlarımız yukarıya doğru kalktı.
Hı, tamam.
Osiloskop çizgimiz de yukarıya doğru kırıldı.
Sol barlar neyi gösteriyor?
Anlatacağım.
Hı.
Sağ barlarımız yukarıya kalkıyor. Osiloskop çizgimiz yukarı doğru kırılıyorsa o zaman bir metale denk gelmiştir.
Evet.
Yani buradan ee, osiloskop çizginin yukarı kırılmasından ve sağ barlarımızın kalkmasından metal olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Gelelim sol barlara. Sol barlar boşluk ya da mineral bir yapıya denk geldiyseniz sol barları kaldıracak, <clears throat> sessizce kaldırıp aşağı doğru bir çukur oluşturacak.
İnşallah tamam.
O zaman burada anlayacaksınız ki bir boşluğa denk gelmişsiniz ya da bir mineral yapıya.
Evet.
Siz burada yapacağınız işlem nedir? Ayrıma geçip tekrar ayrıma geçip cihaza boşluk mu mineral mi olduğunu soracaksınız. Eğer ekranda ayrımdayken mineral yazısını görüyorsanız o zaman aşağıda bir mineral mineralli yapı vardır.
Evet.
Eğer bir boşluk yazısını görüyorsanız o zaman boşluğun başladığı ve bittiği nokta.
Hı.
Ondan sonra enini boyunu çıkarttıktan sonra, çizdikten sonra tekrar resetleyip aynı şekilde aynı yeri teyit etmeniz gerekiyor.
Evet.
Yine metaldeki gibi metal yüzeye yakınsa, örnek veriyorum, metal yüzeye yakın olunca ne yapıyordu? Sağ barlar tavana doğru çıkıyordu.
Evet. Tamam çıkıyor.
Tavan yapıyordu. Buradaki değeri yüksek gösteriyordu.
Hmm.
Metal yüzeye yakınsa bu şekilde osiloskop çizgisi de yine yukarı doğru fazla kırılacak ve sağ barlarınız da fazla kalkacak. Derinde bir metalse o zaman osiloskop çizginiz ve barlarınız daha aşağıda küçük olacak.
E, aşağıda kalacak. Daha aşağıda. Evet. Tamam.
Yine boşlukta da aynı sistem geçerli.
Hmm, tamam.
Eğer boşluk yüzeye yakınsa sol barlarınız tabi tavan yapacak.
Yukarı doğru. Tamam yapalım.
E, osiloskop çizgisinde daha derin bir kırılma yapacak.
Evet.
Buraya kadar anladık.
Evet.
Doğru mu?
Tamam. Tamam.
Şimdi gelelim şuradaki değerlere. Bakın burada bir hassasiyet değerimiz var.
Hmm, tamam.
Burası bizim derinlik, burası batarya, burası da ses.
Evet.
Görüyorsunuz şu an.
Evet.
Şimdi bazı bölgelere gittiğiniz zaman toprak ayarınızı kontrol ettiniz. Fakat e, bir bozulma yok. Fakat cihaz parazit alıyor. Yani nedir? E, kısa sinyaller veriyor veya e, gerçek olmayan sinyaller alıyorsunuz parazitlenmeden dolayı. Burada yapacağınız işlem yukarı ok tuşuna basın. Bakın burada bir hassasiyet bölümü geliyor. Gördünüz mü?
Evet.
Buradan eksiden hassasiyetinizi düşürüyorsunuz.
Bir dakika. Ha.
Evet, buradan düşürüyorsunuz.
Düşürdük. dokuza düşürdük.
Tabii dokuza bu parazitlerden kurtulana kadar hassasiyetinizi düşürüyorsunuz.
İyi. Evet. Onu düşüreceğiz. Tamam.
Anlaştık mı?
Evet.
Şimdi e, bu cihazın bir de neyi vardı? Profesyonel araması vardı.
Aha, profesyonel.
Profesyonel aramada R tuşuna basılı tuttuğunuz zaman, evet,
Artık tuşuna değil mi? Hı.
Tamam.
Profesyonel arama gelir.
He.
Profesyonel aramada, profesyonel aramada sesli uyarı vermez.
Peki.
Burada sadece aşağıdaki bir metalse metalin e, kıymetsizse kıymetsiz ikonunu yakar, kıymetliyse kıymetli, altınsa altın ikonunu yakar.
Hmm.
Eğer gene günümüz güncel metalse çift sinyal dediğimiz olay var ya, çift sinyal burası renk, rengarenk olur.
Hı hı.
O da günümüz atık bir metal olduğunu anlarız. Tamam mı?
Evet.
Şimdi profesyonel aramaya tekrar gelin.
Geldik.
Evet, şimdi şuradaki metalleri tekrar bir tespit edin bana. Bunda, bunda e, arayarak gezmiyoruz. Sadece metal tespit ettikten sonraki noktaya bakıyoruz.
Tamam.
Şimdi metalimiz oradaydı.
Evet.
Resetleyin, bir daha bakın.
Dur. Ha.
Resetleyin, bir daha geçin.
Dur abi.
Evet. Yavaşça gel. Bunda çok yavaş hareket ediyoruz. Ne yapıyor cihaz? Kıymetli ikonunu yakıyor.
Kıymetli nerede? He, yukarı.
Osiloskop çizgisini yukarıya kırıyor ve yeşil, yeşili yakıyor.
Dur. Tekrar bir resetleyelim mi?
Tabii bir daha resetleyin.
Evet. Heh, gene kıymetli gösterdi. Yukarı doğru şey yapıyor.
Tamam, çok güzel. Şurada da metalimiz vardı.
Dur abi.
Aynı o şekilde o metalde.
Şuraya resetledik. Bir daha şöyle gidelim abi.
Tamam. Şimdi ne yaptığını bana söyleyin.
Kıymetsiz dedi. Yukarı doğru kırılmalar var.
Kenara çekin.
Dur.
Reset atın.
Resetledik.
Tekrar bakın.
Kıymetsiz.
Hangi rengi yaktı?
Mavi.
Mavi rengi yaktı.
Ha, burada renkler önemli değil mi burada?
Eğer tabii renkler önemli. İşte zaten kıymetsiz ve mavi yaktı.
Hı.
Eğer burası kırmızı, mavi, yeşil gibi renkler alsaydı o zaman aşağıdaki metal günümüz güncel çift sinyal olacaktı.
Hı hı.
Günümüz metal olacaktı.
Hı.
Anlaştık mı?
Tamam.
Gelelim abi. Tekrar oradan çıkmak için OK tuşuna basalım.
Bastım.
Hangisindeyiz şu an? Ayrımda mıyız? Genel aramada mıyız?
Ayrımdayız.
Ayrımdayız. Okeyleyin. Genel aramaya geldik. Şimdi burada size izah ve ifade edeceğim bir olay daha var.
Genel aramada şimdi.
Genellikle kullanıcılar, kullanıcıların yaptığı hatayı söyleyeyim. Küçük açılmış çukurların içerisine bobini sokuyor.
He, evet.
O küçük dar çukurlara bobin sokulduğu zaman toprağın manyetik alanına girer, sahte sinyal üretir.
Hmm.
Metali yüzeyden tespit ettiyseniz, oradaki bir kazı işleminde bulunduysanız, tamam mı? Açtığınız toprağı tekrar kontrol etmek için yüzeyden geçin.
Hmm.
Şayet oradaki metali çıkartıp attığınız zaman orada zaten sinyal kesilecektir. Bu sefer attığınız toprağı yapacaksınız.
Evet.
İlla bir çukur içerisinde arama yapacaksanız orada toprak ayarı yapabileceğiniz bir büyüklükte alan olması lazım ki yani ground balance ayarınızı yapıp ondan sonra aramaya devam edebilirsiniz.
Al, alalım. Evet. Evet. Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Şimdi şurada metallerimiz vardı. Metalin merkez noktasının nasıl yakalandığını ben size tarif etmiştim.
Evet.
Ee, burada ne yapacağız? Bu metallerin derinliğini bulalım ilk önce.
İnşallah.
Tamam.
Tamam.
Buyurun şöyle alayım hemen.
Evet.
Şimdi ilk sinyal aldığımız noktayı çiziyoruz. Genel aramadayız değil mi?
Evet.
Tamam. İlk sinyal aldığımız noktayı çizin ayağınızla.
Dur.
Evet. Ben size yardımcı olayım. Çizdim. Şimdi bu taraftan alalım. Evet. İlk sinyal aldığım noktayı çizdim.
Evet.
Çekelim bobini. Şimdi şuradan alalım. Evet. İlk sinyal aldığım noktayı çizdim.
Hmm. Derin, dediğim gibi derin olmayınca yukarı doğru çıkarıyor şeyleri, sağlarları.
Hı hı. Tabii. Şimdi bu taraftan bir şey yapalım.
Derin olmayınca.
İlk sinyal aldığım noktayı çizdim. Doğru mu?
Evet.
Burada yaklaşık on on bir ölçü çıktı. Şöyle alayım ben şimdi yanımıza sizi. Şimdi bana metalin e, merkez noktasını bir bulun. Resetleyin tekrar. Yok yok, ayrımda değil.
Yok, pardon, pardon, tamam, dur.
Ha, resetleyin. Şimdi metalin merkez noktasını bir bulalım.
Evet,
Yani sinyalin en güçlü olduğu noktayı bulalım.
evet, tamam, dur.
Evet, bobini geziyor. Evet.
Burası.
Yakaladınız değil mi en güçlü olduğu noktayı?
En güçlü burası.
Tamam. Yukarı ok tuşuna basılı tutun. Ne yaptı? Derinlik hesabı geldi.
Evet.
Aşağıdaki bobini oynatmıyoruz.
Hı.
Aşağıdaki, aşağıdaki ölçüyü soruyor bize.
Evet.
Eğer yirmiye yirmi ise artıdan bak artırdım.
Hı.
Yan tarafa geçtim. Burayı da artırdım. Ama bizim ölçümüz neydi? ona ondu, doğru mu?
On, on oldu, evet.
Ben bunları tekrar düşürüyorum. onu ona getirdim. Şimdi okeylediğiniz zaman tabii okeyli.
Hı. Değil mi?
Aşağıda diyor ki kırk santimde bir metaliniz var.
kırk santim, evet. Evet.
Yani yaklaşık on santim bobin yüksekliği, otuz santimde metalin derinliği olsa kırk santim. Bu yanılacak mıdır? İlla ki <clears throat> derinde yanılacaktır.
Hı.
Yani net bir bilgi vermeyecektir.
Evet.
Şöyle çok az bir yanılma payına size bilgi verecektir.
Evet.
Siz ölçüyü ne kadar doğru düzgün çizerseniz, merkez noktayı ne kadar net yakalarsanız o zaman size daha net ölçüler verecektir cihaz.
Evet.
Anlaştık mı?
Evet.
Şimdi okeyleyelim, geçelim. Burada dikkat edeceğiniz özellik şu. Çoğu kullanıcı, çoğu kullanıcı merkez noktayı yakalamaz. Cihaz buradan sinyal almaya başladı ya. Bakın buradan almaya başladı ya.
Hı.
Direkt buraya kazı işlemi gerçekleştirir. Oysa ki metalin merkez noktası, bakın me, me, tabii metalin merkez noktası buradır.
Hı. Şuraya.
Nereden baksan arada yirmi santimlik fark var.
Var. Şöyle arasına.
Yani ne demiştik? İlk sinyali buradan almaya başladık ya.
Evet.
Burayı kazı işlemine başladığınız zaman metal sol tarafta kaldı aslında.
Evet. Evet.
O yüzden e, metalin merkez noktasını yakalayabilmek önemlidir. Metalin merkez noktasını yakalayın, ondan sonra e, işleme geçin.
Hmm.
Şöyle alayım ben size. Şimdi buradaki metalleri tekrar ayıralım ve kamera karşısında çıkartalım ne olduğunu.
<clears throat> Evet. Evet.
Evet, o metalin merkez noktasını çıkartın, e, bulun bana ve ayrıma geçin.
Evet.
Buldunuz.
Evet.
Ayrıma geçin. Cihaz ne diyor?
Şey, şey gösteriyor, malzeme gösteriyor. Kıymeti gösteriyor. Sağ barı gösteriyor.
Şu an genel aramadasınız. Kenara çekin.
Evet, gel.
Evet, ayrıma geçin. Orta tuş.
Evet.
Resetleyin. Ne olduğunu sorun cihaza.
Dur.
Ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Kıymetli diyor.
Evet.
Ne demiştik?
Dur.
Bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi metallere kıymetli.
Olabilir. Bir de bir daha geç. Resetledik, bir daha geçiyoruz.
Tamam.
Yine aynı.
Tamam, kıymetli diyor. Şimdi merkez noktası neresi?
Evet.
Şurası değil mi?
Evet.
Tamam. Kenara çekin. Ben buradaki metali bir çıkartayım. Şu an tam derinliğine bakacağım. Çünkü içine toprak doldu.
Hmm.
Buranın derinliği yaklaşık kırk santimde. Ee, cihaz da bize doğru vermiş. Neydi? Bakırdı, doğru mu?
Evet.
O metalin ee, şeyini bulun bana. Merkez noktasını, onu da çıkartalım.
Yok. Dur. Şeye bakalım. Genel şeyine geçelim.
Evet.
Evet. Resetledik. Bir daha geçelim.
Tabii kontrol edin. Emin ol metal olduğuna.
Evet. Bir daha geçelim.
Ayrıma geçin şimdi.
Dur abi. Bir daha geçeceğim abi. Şimdi ayrıma geçelim. Evet. Şimdi ayrıma geçiyoruz.
Tamam, bakın ne olduğunu sorun. Ne diyor cihaz?
Kıymet, kıymetsiz dedi.
Kıymetsiz diyor. Tamam, çıkartayım o metali de.
Tamam.
Neydi? Böyle bir demir parçası.
Kıymetsiz. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi şu çukurlarda sinyal var mı? Tekrar bir kontrol edin bakayım.
Dur abi. Genel arama şeyine geçelim.
Hı hı.
Vallahi bir şey gözükmüyor.
Herhangi bir sinyal. Şu derin çukura bakalım.
Evet, herhangi bir sinyal yok. Evet. Ha, böyle çukurlarda böyle yüzeysel bakacağız değil mi?
Tabii. Tabii.
Yani içine bir şey sokmayacağız.
Yani bobini bakın, sokun içerisine bobini.
Şöyle sokarsam ya biz, biz, biz şöyle yapıyoruz.
Evet. Bu şekilde tabii bu şekilde sokulmaz.
Ben sokup lan Allah Allah.
Yani. Yani şimdi metal metal burada.
Bir şey gözükmüyor.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi e, bakın tekrar çukurun içerisine sokmadan bakın. Evet.
Dur. Bir daha bakalım abi. Evet. Tamam. Evet. Tamam, bir şey yok.
Herhangi bir sinyal yok.
Yok.
Metal çıkmamış olsaydı
Dur abi. Hemen bakacağım.
Evet. Şimdi de, dur.
Bu şekilde sinyal almış olacaksınız.
Resetleyeceğiz.
Hı.
Şimdi şey neydi öbür modun adı? Dur abi. Ona geçelim. Şimdi bakacağız, şeyine bakacağız. Kıymetli dedi bak şimdi.
Ya. Yani metal çıkmış olsaydı topraktan, tamam mı?
Doğru.
Sinyal kesilmiş olacak.
He.
Eğer metal olsaydı orada devam edecekti.
Olmasa da yüzeysel bakacağız. Evet.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Şöyle alayım ben size. Ee, yani burada ben size sahada uygulamalı olarak gösteriyorum.
Hı.
Ee, metaller arasındaki ayrımları nasıl yapacaksınız? Ben nereden başladık olaya? Ee, toprak ayarı nasıl yapılır? Hangi şartlarda tutmaz, tutmazsa ne yapmanız gerektiğine. Toprak ayarı tutmaz diye bir olay yoktur. Toprak ayarı kesinlikle tutar.
Bir yerde tutar yani.
Ama o standartları uygulamanız gerekir.
Ha, burada tutmaz da orada, orada tutar. Orada tutmaz da burada tutar.
Yani o öğrettiğim, size anlattığım standartları uyguladığınız sürece toprak ayarı tutmaz diye bir şey yok.
Bir şekilde tutar.
Toprak ayarı tutar.
Tutar.
Tamam.
Evet.
Sadece o standartları uygulayın. Ben size toprak ayarı nasıl yapılır, hangi şartları tutmaz, ne yapmanız gerektiğini anlattım. Doğru mu? Genel aramanın özelliklerini, ne şekilde aramanız gerektiğini, ayrımda neler yapmanız gerektiğini, bir e, cihazdan derinlik hesabı nasıl yapılır onları anlattım. Doğru mu? Benden başka istediğiniz bir şey var mı?
Yok. Allah razı olsun.
Allah Allah tekrar hayırlı uğurlu etsin diyorum. Güle güle kullanın.
Allah teşekkür ederim.
Ee, inşallah aklınıza e, takılan bir soru yoksa yani
Allah razı olsun. Yok. Şu anda yok. Var mı Caner? Tamam. Uğur abi seni de seviyoruz. Allah razı olsun senden.
yani Allah hepimizden razı olsun.
Tamam. Tamam.
Evet değerli arkadaşlar, Uğur Elektronik olarak dedektör ile devre alemde e, bu hizmetimize devam ediyoruz. İnşallah başka abilerimizin, kardeşlerimizin, müşterilerimizin yanında da yine cihaz eğitimlerini vereceğiz. E, diğer lokasyonlarda, diğer şehirlerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.